Evet, bugün bu video geldiğinde, yani 13 Nisan tarihinde muhtemelen 20 yaşına girmiş olacağım ve sizin için 2 adet duyurum var.
Bence intro ile vakit kaybetmeyelim. İlk duyurum şu ki ben sadece 20 level olmuyorum. Ben 20 level bir yazar oluyorum. Doğru duydunuz. Birkaç gün içinde ilk kitabım yayınlanacak. Düşünüyorum da şu son bir aydır resmen kalbim ağzımdaymış gibi hissediyorum ve bana bu fırsatı sağladığı için Plora Yayın Evi'ne teşekkürlerimi sunuyorum. İlk duyurum buydu çünkü ikinci duyurumla yakından bir ilgisi vardı. Sadece bir kitap yayınlamıyorum. Aynı zamanda bir çekiliş yapıyorum. Doğru duydunuz. 2 adet küçük, bir adet de büyük çekiliş yapacağım. Bu çekilişe katılabilmeniz için yapmanız gereken şu. Öncelikle bu videodan sonra Discord sunucumuza geliyorsunuz. Muhtemelen video yayınlanmadan saatler önce açtığım forum sayfasına gelip kanalıma abone olduğunuza dair bir ekran resmi atacaksınız. Hepsi bu kadar. Çekilişe 20 Nisan tarihine kadar katılabilirsiniz. 21 Nisan tarihinde kazananlar açıklanacak olup kendilerinden iletişim bilgilerini isteyeceğim. Eğer yeterince şanslıysanız ekranda gördüğünüz bu 3 seçenekten birisi size ait olacaktır. Ha, bu arada çekilişe Ragon katılamıyor. Her neyse, bu video bu kadardı. Umarım her şey gönlünüzce olur.